Evet, sıradaki ilçemiz öyle bir yer ki görünce bayılacağınız bir yer. Van merkeze yirmi otuz dakikalık bir yolda olan Gürpınar tarihi dokusuyla, doğal güzellikleriyle, unutulmayacak kahvaltısıyla size keşke bir daha gezsem dedirtecek bir yer. Tarihi milattan önce iki binli yıllara dayanıyor. Ben bugün Gürpınar'ın tarihi mekanlarını anlatmadan önce bu sefer fotoğraflarda bir farklılık yaptığımı söylemek istiyorum sizlere. Gürpınar ilçemizin ve tarihi yerlerini kendim tasvir ederek yapay zeka ile tekrar çizdirdim ve onları da ekledim. Evet, gelelim tekrardan konumuzu anlatmaya. Gürpınar'ın kahvaltı mekanları o kadar güzel ki ben reklam olmaması amacıyla isim vermeyeceğim ama buraya geldiğinizde otlu peyniri, murtuası, yöresel birçok lezzeti bulunan kahvaltısını yapmadan dönmemenizi tavsiye ediyorum. İsmi tahmin edeceğiniz gibi içerisinde gürül gürül akan pınarlardan almıştır. Gürpınar deyince aklınıza direkt gelecek yerlerden birisi Hoşap Kalesi'dir. Sarp kayalıklar üzerine Sarı Süleyman Bey tarafından bin altı yüz kırk üç yılında inşa ettirilmiş ve günümüze kadar sağlam ve etkileyici bir şekilde ulaşmıştır. Yapı iç kale ve dış kale olmak üzere iki kısımdan inşa edilmiştir. Dış kale tarafında otuz kırk tane köy evi ve bir tarihi cami bulunmaktadır. Hakkari yolu üzerinde bulunan kale arabanızı sağ çekmenize ve hayran hayran bakmanıza neden olacak kadar güzeldir. Ayrıca Hoşap'a geldiğinizde kalenin hemen yakınında bulunan Hasan Bey Türbesi ve Süleyman Bey Kümbeti'ni de ziyaret etmeden dönmemelisiniz. Gürpınar'ın çok tarihi bir yer olduğunu söylemiştik. Urartu Kralı ikinci. Sarduri tarafından yaptırılan Çavuştepe Kalesi, Urartuların en güçlü zamanında yapıldığı için heybetli ve gösterişli yerleşim yerlerinden birisidir. İskitlerin saldırıları zamanı kale büyük hasar görse de yedinci yüzyılda yapılan saldırılardaki ok izleri halen kalenin üzerinde durmaktadır. Tarih ile iç içe olmak istiyorsanız ilçe merkezine beş kilometre uzaklıkta olan bu kaleyi kesinlikle ziyaret etmelisiniz. Çavuştepe Kalesi'ni diğer Urartu eserlerinden ayıran en önemli özellik ise kale içinde iki ayrı tapınak olmasıdır ve Urartu kalelerinde hiç görülmemiş bir tarzdır. Ayrıca haberlere konu olan ve akademisyen olmamasına rağmen Urartucayı kendi başına öğrenmiş bekçi abimiz işte bu kalenin bekçiliğini yapıyordu. Dünyada Urartuca bilen Mehmet Kuşman dedemiz aynı zamanda dünyada bu dili yazabilen tek kişi. Ben orayı ziyaret ettiğimde dedemiz hala orada insanlara bilgilerini aktarmaya devam ediyordu ama şu an hala orada mıdır bilemiyorum maalesef.
Giyimli köyünde bulunan Hırkanis bölgesi ise ilçe merkezine otuz kilometre uzakta bulunuyor. Taş ocağı çalışmaları sırasında şans eseri bulunan bu bölgede ülkemizde bulunan en büyük Urartu kalıntıları bulunmuştur. Bu kalıntılar arasında bronz levhalar üzerinde Urartu tanrıları ve tanrıçalarının tasvirleri, tören şekilleri, insan ve hayvan tasvirleri bulunmaktadır. Bu buluntuların da çok ilginç bir hikayesi var. Taş ocağında yapılan çalışmalar sırasında bu iki üç bin parçalık bu eserler bulunuyor ve hurda bakır fiyatına kilo ile eskicilere satılıyor. Bu levhaların antik bir şey olduğunu fark eden eskiciler tarafından ise hemen satışa çıkarılıyor ve dünyanın farklı ülkelerine satılıyor maalesef. Şu an sergilenen maalesef ki sekiz yüz dokuz yüz parça bir eser bizde kalıyor. Gürpınar tam anlamıyla bir kaleler şehridir. İnsanlarımız dua etmek için gittiği ve evliya olduğu düşünülen Beyazıt Han ve eşi Hanımzade'nin burada yaşadığından dolayı kutsal kabul edilen Zernek Kalesi ise Hamurkesen köyünde on altıncı yüzyılda Beşaret Bey tarafından yaptırılmıştır. Günümüzde bir kısmı yıkılan kale yine de ziyaret etmeye kesinlikle değecek yerlerden birisidir. Ayrıca bu kalenin en ilginç özelliği ise hastalıkları iyileştirdiğine inanıldığı için insanların gelip kalede birkaç gün kalması ve kaleye bir elbise bağışlamaları. Bağışlanan bu kıyafetler köyün imamı tarafından düzenli aralıklarla toplatılarak ihtiyacı olan insanlara dağıtılıyormuş. Geldik Van'ın en eski tarihi yerleşimlerinden birisi olan Kızlar Mağarası'na. Yedi Salkım köyünde yüksekçe bir tepede bulunan ve taş devrinden kalma buluntular çıkarılan mağara iki bölümden oluşmaktadır. Bölümler arasında duvara çizilen resimler ise dikkat çekmektedir. Mağara duvarında birçok hayvan resmi olmakla birlikte içerisinde çok sayıda dans eden tanrıça figürü olduğundan dolayı Kızlar Mağarası ismini almıştır. Bir numaralı mağaranın iki ağzı, iki numaralı mağaranın ise tek ağzı bulunmaktadır. Söylemiştik, sadece tarihi değil doğası da yaylaları da efsanedir Gürpınar'ın. Kızlar Mağarası'nın da bulunduğu ve doğaseverlerin keşfini beklediği Put Kanyonu'na giderken kesinlikle yanınıza bir rehber almalı ve kanyonu gezdikten sonra yüksek tepedeki Kızlar Mağarası'nı ziyaret etmelisiniz. Kızlar Mağarası'na Put Kanyonu'nda olduğundan dolayı yerel halk tarafından Put Mağaraları da denilebiliyor. Van bölgesinin en büyük manastırının peki Gürpınar'da olduğunu biliyor muydunuz? Artık biliyorsunuz. üç yüz altmış beş odalı olarak Vaspuragon Krallığı tarafından inşa edilen Meryem Ana Kilisesi günümüze kadar maalesef otuz iki odası ulaşabilmiştir. Çatak ilçesi sınırında Araz Çayı kenarında inşa edilen manastır bugün kalan otuz iki odası ile misafirlerini ağırlamaktadır.
bin altı yüz yetmiş bir yılında Evliya Bey Köprüsü ise sivri kemerli ve sadece iki renkten yapılmış günümüze kadar sapasağlam ulaşabilmiştir. Köprü üç gözlü bir şekilde inşa edilmiş suyun üzerinde kuzey ve güney yönünde uzanmakta ve fotoğraf çekilmek için çok güzel bir yerdir. Gürpınar'a geldiğimde ben tarihine, doğasına, gürül gürül akan çaylarına bayılmıştım. Van iline geldiğinde kesinlikle görmeden dönmemeniz, hatta uzun uzun gezmeniz, kahvaltısını yapmanız, Gürpınar'a özgü kebabını yemeden dönmemeniz gereken bir yerdir. Bugün yapay zekaya çizdirdiğim tasvirlerle zenginleştirdiğimiz bu anlatımı siz de beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.